Savannah, I'm coming home. Savannah, you'll never be.
Arkadaşlar merhaba, çok değişik bir video olacak bu.
Kırmızı ya.
Oyun dondu, benim oyundan çıktım. AFK olduğum için de suda can veriyordum. Son anda yetiştim. Hiç canım yok beyler, hiçbir şeyim de yok.
Hello. Diğer loot nerede, diğer loot?
Abi düşüyorsunuz. Ha, siz mi vuruyorsunuz? Tamam. <laughs> Adam yüzmeye başladı bile.
Gençler şey lazım mı?
Anam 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 anam, düştüm ben ya. Nereden geldi bu?
Sen nereden düştün lan?
Görmüyorum. Kanka ben tepedeyim. Kim bilir nereden geldi. Safe'im ama bana gelsene Selçuk.
Can dolduruyorum can.
Ya oğlum beni bir kurtarın önce, doldurursun.
Abi adam var diyor.
Adamı var ya.
<laughs> Adam var dibimde ve safe geldi, canım da yok.
FK kurtar. FK sen kurtar.
Aa, koşu açık.
Bitir bitir bitir, öldür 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 öldür.
Tamam.
Heh.
Metin tut, Metin tut, Metin tut, Metin.
Kit var mı Selçuk?
Var var var.
At.
Böyle bir saçmalık yok.
Kiti at şimdiden, kiti at şimdiden.
Neyse sen şey kurtar. FK'yı kurtar. Biri geliyor çünkü. Hayır ya, mermi bitti ya.
Ne, 556 mı? Helal.
Var mı ki onun?
Var var, al getirdim ben sana.
Yerin değil ya.
Sen enerjini fulle.
Ses ses, bir dakika. Bayılttım ben bunu, öldü. Enerjimi fullüyorum.
Tamam boş ver.
FK beni loot'un oradan alabilir misin? Ya da ben de ben adamı vurdum işte, alırım ben onu.
Oğlum burada bir tane daha jet ski var lan.
FK ne olursun benzin bitmesin FK.
Çek.
Bitti.
Çek.
Selçuk bizi alman lazım.
Kit bas FK kit.
Yok.
Harbiden bir şey var. Al bende var, al bende var. Al attım. Çıkar buradan. Bir bas bas bas.
FK nerede?
Koşuyor o önümüzde bayağı. O çıkar ya. <laughs> Selçuk.
Arabanın.
Oğlum panik.
Allah'ım bu maçı buradan alırsak.
Panik.
Bas bas bas.
Benim 20.
Selçuk yapma yapma yapma. Dümdüz sür şuraya.
Ya dönmüyor ya.
Oğlum bak gazı kes bak hoplayınca. Araba hoplayınca gazı kes.
Aynen şey, sağ sol yaparken bırak.
O değil de QBU ne kadar kötü ya. Hayır ya. Benim burada, benim burada gelin.
Selçuk niye?
Bitirdi ya, lanet olsun.
Bekle kanka bekle. Oynayacağız senin için.
O taraftan mı geldi gazdan?
Ben sesi duyuyorum dedim. Hayır, ön tarafta FK. Benim öldüğüm orada. Adam alttan tırmanmış abi. Sol tarafta FK. Sol. Sola dön FK sol. Solla.
Tamam mı döndü.
Anam korktum.
Adam şu an
Adam üstünde hiçbir kıyafet yok. Ona göre oynayın. Binin gidin abi siz gidin.
Niye bir şey olmadı o adama, çok vurdum ben.
Anlamıyorum. Bana biraz hilemsi gibi geldi ama.
Hilem soru işareti. O adama ne oldu?
Anlamadım ben sen.
Öldü mü?
dur dur dur.
Bitirdim ben bunu. İfe neyle gideceğiz?
Yaya.
Yayan. <laughs> Şurada drop var, gel. Ona bakalım ondan sonra. Altta adam, altta adam.
Adam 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 var.
Bekle bekle bekle. Şuradayım. Çıktılar gidiyorlar. Hiç ses yapmadan arkalarından gidelim, tamam mı? Gidiyorlar bak, şuradan gidiyorlar.
Enemies ahead!
Gösterme hiç kendini.
FK gösterme diyor. Gösteriyorum şu an sana.
Önümdeki ağaç yok oldu şu anda. Gel. Neler? <laughs> Yılan yapıyoruz şu anda.
Bak senin kafa görünebilir ha.
Görünmez ya. Daştan fark etmezler benim kaskı.
Gördüm ilerideki taşlarda.
Evet.
Soluna dikkat et.
Önümde.
Çık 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 çık.
Bitirdim onu.
İkisini de ben şey yaptım onların. Sağımdan da biri sıkıyor lan.
Bitti bunlar. Bunlar bitti.
Arkandaki
Yerimiz iyi. Yerimiz iyi.
şu taşların o tarafta bir yerde. Dur
Aha.
Adam bana
dur taşta taşta.
Saklan saklan. Taşın arkasına. Gel. Nerede?
FK canım. Daha şurada şurada şurada.
Gel gel.
ayağının sikin solda solda da
Gördün mü? Gördün mü?
Görmedim de. Oyun onlarda bitiyor. Direkt buradan bitirmemiz lazım.
Yatıyorlar. Yerde yatıyorlar. Yerde yatıyorlar. Taşın tam ucuna doğru yatmış adam.
Gördüm.
Bak. Hı.
Şu bir.
Çok iyi.
Şu iki. O bayılmadı.
Ya FK çıkma sen abi. Bekle orada. Bekle. Sen o sol tarafta
FK şimdi gitmemiz lazım.
Bana işaret koysana, nerede bu adam?
Şu taşın arkasında ikisi.
Enemies ahead!
İnşallah derin değildir abi.
Derin olmasını istiyorum şu anda. Taşın oraya dalmak istiyorum. Birini bayılttım. Anladın mı?
Dal yere dal.
Şurada dalacağım.
Adam da burada daldı.
Onu düşürdüm ben.
Ha.
PK ölmezsek oyun bitti sizde.
PK beni koru.
Ben de aldım.
Ben şunu bitireceğim.
Abi can doldu.
Info almasın diye bitireceğim. Şimdi basıyorum.
Adam aynı o kayanın arkasında.
Tamam kanka.
PK neredesin abi?
Bir, bir, bir değil ikinci.
Abi enerji ne varsa basın. 2'ye 2 0.
Kanka ben.
Metin enerji bas.
Fullüm.
Kanka bir dakika ya.
Bak ikisi de pikliyor.
Çıkıyorlar çıkıyorlar, bekle. Enerji zaman değil, çıkışına vuracağım onları.
Onlar gelecekler. Gelecekler onlar.
Gelecekler mecbur. Ama orada duracak.
Buraya.
Ama yine de gazın içindeler. Neredekini bayılttın?
Bir tane kaldı lan. Daha yukarı çık.
Tamam gördüm, şurada değil mi?
Evet.
Enemies ahead!
Tamam.
Hadi oğlum bu maçı.
El bombası atıyorum, bekle. Helal be! <laughs> Nerelerden döndü maç. Yemin ediyorum çok güzel oyundu bak. Of, beni oyundan attı. AFK kaldık.
Ben öldüm.
Selçuk öldü. Oradan toparladık. Adamları arkaladık. Çok güzel win oldu. Sıkma artık, <laughs> tamam. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Krizi fırsatı çevirmiş Selçuk'un deyimiyle. Like'larınızı eksik etmeyin. Güzel bir maçtı. Kanalıma abone olarak yeni maçlarımızdan haberdar olabilirsiniz.